Herkes
Hepinize hepin
Herkese merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda kuzenim de var.
Benim adım Muhammed Efe ve Yuşakan'la beraber video çekeceğiz. Yuşakan beni bekle.
Ve şimdi maça gidiyoruz.
Ve şimdi maç,
Rakibimiz üç kişi.
rakibimiz üç kişiymiş. Bakalım zorlanabilecek miyiz?
Şu an rakiplerimizi bekliyoruz.
Ve rakiplerimiz ne zaman gelecek bakalım. Tekrardan hatır, hatırlatalım. Üç, onlar üç kişi, biz iki kişiyiz. Tekrardan hatırlata, hatırlatalım. Onlar üç kişi, biz iki kişiyiz.
Evet, biraz zorlanacağız galiba.
Aynen.
Hala rakibimizi bekliyoruz.
Açık kapatın, açık kapı, açık kapı.
Gelmiyor ki adamlar. Bekleteyim mi videodaki video izleyenler öyle bir saat? İyiymiş.
Aynen. Hadi la. Üç, iki kişi kaldı. Arkadaşlar iki kişi kaldı değil mi? Vereceğim. <laughs>
Bak böyle cızıtma, tamam mı video çekerken? Şimdi başlatıyorum. Ve maç başlıyor.
Aynen, maç başlıyor. Bakalım yenebilecek miyiz rakibimizi?
Ronaldo.
Pas hatası.
Başarılı.
Pas hatası yaptık.
Benvit alır mı? C R yedi.
Evet. Gidiyoruz.
Kale boş.
Hayır. Kale boş. Vurun. Bakalım olur mu? Olmadı.
Enzo.
Hayır. Vurayım. Oha, çok çıktı. Çok çıktı. Bu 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 kaleci çok cızıtıyor ya. Şuraya falan götürelim. Çok iyi gittik.
Offside.
Offside. Offside.
Hadi. Cristiano Ronaldo. Hadi. Ve hayır. Dikkat edelim.
Dışarı gitti top.
İçeri, İçeri attılar kaçmayı.
Taç bizde. Danilo. Ve pas. C R yedi.
İçeriye at.
C R yedi. Ronaldo. Ronaldo. Kale boş.
Kaleci çok çıktı. Gelmedi.
Mbappe.
Hayır. Hadi biz alalım şu topu. Evet. Hayır.
Konide uzaklaştırdı.
Mbappe'ye gelebilir mi? Hayır.
Gelmedi.
Kaleci çok çıktı, çıkacak mı bu sefer bakalım. Hayır çıkmadı. Dikkat edelim. Evet.
Akanji. Aman aman aman. Danilo.
Hayır. Alalım şu topu. Kaleci çıkma, çıkma, çıkma. Niye çıkıyorsun kaleci ya? Niye çıkıyorsun? Niye çıkıyor bu kaleci ya? Niye çıkıyor? Niye çıkıyor ya? Kaleci niye çıkıyorsun? Kaleci niye çıkıyorsun? Hayır, hayır.
Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Çok dikkat.
Konide aferin. Ter Stegen.
Evet. Ter Stegen, Stegen.
Ronaldo.
Hayır. Evet.
Enzo. Ronaldo olur mu? Ronaldo aldı. Pardon, Ronaldo değilmiş o. Akanji. Enzo. Konide. Hep kaleyi açıyor rakibimiz kaleciyi.
Hayır. Hayır.
Hata geldi. Aman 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 aman. Aman.
Hayır kaleci çıkma, çıkma, çıkma.
Geliyor.
Çıkma ama olsun.
Cruyff.
Adam da doksan dokuzlukmuş atar yani.
Ronaldo. Tadic. Kale boş. Alalım. Alalım topu. Danilo.
Danilo.
Ben yapalım. Offside.
Offside. Tamam, düşüyordum arkaya.
Ronaldo. Ronaldo.
Ne oluyor?
Vur. Vur. Ronaldo alır mı?
Vur vur. Oh.
Ronaldo. Ronaldo olmadı.
Hayır. Hayır.
Yapmayın be. Yapmayın.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Ve ilk yarı bit.
Yapmayın.
Ve rakiplerimizi bekliyoruz.
Rakiplerimizi bekliyoruz.
Bir kişi kaldı. Ve ikinci yarı başlıyor.
Aynen, ikinci yarı başlıyor. Ve Mbappe koştu. Mbappe'ye top geldi. Şimdi arka tarafa doğru.
Tadic alır mı, alamadı.
Dikkat edelim.
Akanji, haydi Akanji. Koni de aferin.
Buyurun.
Valverde. Mbappe.
Hayır, Mbappe pas hatası. Mbappe'nin yapacağı bir şey yoktu orada. Ve Koni de.
Danilo. Bakalım.
Arka, arka kafa attık ve bir pas hatası.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne boşta. Rakibimiz hata yaptı. De Bruyne direkt.
Aa!
Vur. Tadic ve gol.
Gol! Tadic! Tadic! Gol gol gol!
Bir gol daha atarız inşallah.
Mırtın Kare!
Haydi Mbappe.
Dušan Tadic!
Ter Stegen.
Dušan Tadic! Dušan Tadic! Yuh! Gir dibine, gir gir. Al gir. Ama adam ne kadar yükseldi.
Ben Witt vurur mu? Ben Witt.
iki metre, iki metre yükseldi adam.
Aferin. Ronaldo. Vur Tadic. Al Tadic.
Tadic. Dikkat edelim.
Aman aman offside.
Offside. Bip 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 bip.
Koni de topun başında.
Haydi.
Koni'den pas hatası.
Hayır. Hayır, hat pas hatası yapma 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 be.
Valverde aferin.
Evet. Çok iyiydi. Gerçekten.
Akanji.
Hakan.
Ronaldo. Ronaldo kaçıyor Ronaldo.
Pas.
Danilo. Pas hatası yine. Benvit. Yapma be. Danilo.
Yapma yapma. Haydi Danilo koru o topu.
Benvit. Aferin. Haydi Enzo.
Yapma be.
Benvit. Konide. Valverde. Olmadı. Akanji. Akanji. De Bruyne. Ronaldo'yu geçer mi? Geçmedi. De Bruyne. Ronaldo.
Hadi.
Mbappe. De Bruyne alır mı? Haydi De Bruyne.
Zorladı De Bruyne. Alamadı.
Danilo. Ronaldo. De Bruyne.
Ne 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 ne.
Aferin Danilo. Aferin. Tadic.
Oha.
De Bruyne boşta yine. De Bruyne.
De Bruyne.
De Bruyne. De Bruyne. Olmadı. Geçmedi.
Aa!
Yapmayın. Valverde. De Bruyne yine. Hakem düdüğü çaldı ve maç bitti.
Ya.
iki bir yenildik. Olsun, yine de iyi oynadık. iki iki bitebilirdi ama yapacak bir şey yok. Ve görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ve ve yorum yapmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Herkese görüşürüz.